Adım Şevki. Soyadım Savram. Büyükdere'de oturuyor. İşte Kaç yaşındasın Şevki? 12. 12 yaşındasın. Ee, koyuna geldin. Bugün günlerden pazar okullar da yok artık. Yok. Ee, Şevki şimdi e, nasıl koyunculuk? Nasıl? Sen Sakın. beğeniyorsun mu? Beğeniyorum. Ee, zaman geçiyor mu koyundan başında? Geçmesin o Cüknur abi ya. <laughs> koyunun yaydım mı geçer. Evet. Koyunu yaydın mı geçer. Mi? İşte Bunları yayıyoruz 7'ye 8'e kadar. Sevgi bunlar süt hayvancılığı yapıyor evet, değil mi şimdi bunlar? Siz Geçen sene süt, süt sağdınız mı? Sağdık. Ee, kaç koyun bu sağdık? Bu koyunlar yoktu yalnız. Ha bu koyunlar Ağzın yoktu. Yeni mi aldınız siz bu koyunlar? Evet. Geçen sene de başka koyununuz vardı herhalde. Aynen. Ee, geçen, geçen senede sene de 60 koyunumuz vardı. 60 koyun sezonda 60 koyun sağdın mı Şevki? Sağmadık. Doğranı sattık. Ha doğranı sattınız. Ah. Ee, e, hiç sağmadınız mı geçen sene? Bunları sattık. Bu çil, çilik oyunları aldık şunları. Hayır bu çilik Kaç tane de bu çilik oyunlar? 40 tane de. 40 tane Bunları sağdınız herhalde evet. değil mi? Bakara döktünüz. Kaç koyundan kaç oh, koyundan kilo süt sağdın Şevki? Bu 40 koyundan 70 kilo süt sağdık. 70 kilo süt sağdık. Peki bu e, sürekli merada mı yoksa mesela merada yayıp içeri gidince hayvana süt yemi verdiniz mi? Vermedik. Vermediniz. Sadece merada 70 kilo süt sağdınız. Evet. 40 Bir yonca... Dama geldi mi? Ha dama geldi bir de yonca verdiniz ama süt yemi falan yok sadece ne? yonca verdiniz. Ama Vallahi. ben şunu fark ettim hayvancılık hayatımda. Bakla koyuna aşırı süt yaptırıyor. Bakla. Bakla. Ha. Şu bizim dağla bakladı. 70 kilodan 85 kilo kadar süt sağladık. 15 kilo fark etti. He? Etti. Çok büyük farkını yaşadık. Bakla da koyunu yaydın mı? Sütü dökersin. Sütü dökersin. Yani e o zaman yarı yarı köpük olur. <laughs> o zaman biz şey yapacağız. Şey, Regras <laughs> ekmeyeceğiz. Arpa ekmeyeceğiz. baklayken mali. Evet. <laughs> ya da bizim 10 dönüm var 4 dönüm de bir yerde var ha. Reglas da iyi değil, değil mi? Tabii. O da süt yaptırıyor Şevki çünkü Yaptırıyor da çok çepel geliyor Nasıl? içinden Turpotu tohumu ısırgan tohumu Çok fena oluyor şey, şey çıkıyor değil mi içinden Bizde Pisli yabani ot geliyor Yabani ot geliyor çok E valla onun çözümü de var Şevki de biz bak çözümünü bulamadık onun ya Valla da... çözümünü Bastian pullu Gece Evde yatamıyorum Murat. Bu geliyorum onda 10'ları da dolaşıyorum bunları. Koyunları. Acaba doğurmuş koyun var ha, mı? Var mı? Doğuracak koyun. Keyfine koyu... bakıyorum. Doymuşlar mı diye bakıyorum. Doğuracak olan Hadi. koyun var mı? Şey ki mı hastalığa anlar mısın böyle koyunun? Belli olur yani Murat. Yok sen anlar mısın? Anladım Mesela ya. 90 koyunun içinden bir koyun hasta olsa. Anlarız. Anlar mısın? Anlar. Bir bakışta anlarsın yani. He. Mesela bu koyunun neyisi var? Bu koyun keyfi iyi. Heh. Mesela. Memesinde bir şey yok. Bir şey yok yani. Sadece çobancılıktan hayat sürülmüyor ki. Tabi her şey hocam bunu. Bir bakışta anlaman lazım. 90 Mesela koyun. Mesela Paytar geliyor buraya. Veteriner hekimi. Hı. Koyun hasta oluyor. Bir gram iğne 150 lira. Bak işte. Biz bundan ne kazanacağız bu koyundan? Senede bir... 500-600 liralık süt sağacağız mesela. Bir koyundan. Bir koyundan. Evet. Daha ne bileyim ya. Ay. Şimdi sen buradan nereye gidiyorsun Şevki koyunla Bu koyunlar hep burada mı yayılıyor? Yok burada yayılır mı ya? Yayılım var burada. Yazına gidiyor. Burada ya burada yayılım yok mu? Yok. Ya buradan 6 kilometre ileride bir yerimiz var oraya gidiyoruz. E yine de burada da koyun doya Şevki. Doya da işte. Çok yaymak ister buralarda böyle. Çok ya. yaymak ister. Gittiğin yerlerde ot bol mu? Bol. Böyle. Bir karış yonca. Oo bir karış yonca. Hay orada da yonca talanız var. Var. Büyük. 13 dönüm. Başka arkadaşlarda da var. O zaman dönüm. yonca tarlasında varsa Şevki siz yoncaya da para vermiyorsunuz. Değil mi? Evet. bedava. Bedava yonca. Valla bedava hayvancılık o zaman Şevki bu değil mi? Valla bedavası da Delin oraya abi. Şimdi doğuracak bu koyuna yem istiyor. Yemin çuvalı olmuş 150 lira. Süt yem mi veriyorsun? Doğurduktan sonra veriyor mu koyunlara süt yem mi? Başka ne veriyor? Vermezsen ne yapacaksın? Hayvanlar galiba bunu gerekiyor yani. Gerekiyor galiba. Vermen zorundasın. Tabii. Kuzu, kuzu yoksa kuzudan verim alamazsın. Alamazsın. Süt Sütten verim alamazsın. Aynen. Ama kuzuyu büyüttü mü? kuzu altından geçtim. mi başladım bu süt yemini kesiyordun değil mi? Süt yemini kesmiyoruz ama ee, 70 kilo süt sağdım diyorsun Şevki geçen sene. Sağdık ya. Ee, 7 kere 7.49 her gün 490 lira. 490 500. <laughs> Değişiyor. <gülüyor> Değişiyor. Ee, gider ne oluyor bu arada? Vallahi gider. Yonyanın ballesi 25 lira. Bu koyunlara biz günde 8 balle ot basıyoruz. 8 balyə açmadığımız zaman. Ha açmadığın zaman. Günlük 4 balya. Sabah 4 balya, akşam. Aynen. 90 koyun var, değil mi Şevki? 40 40 koyuna verelim şimdi koyuna. bunlara verdik mi? 10 balya yün veririz. Tabii 10 Biz balya. Biz öyle koyuna 3 balya verip de koyunu kapatmayız. Bak koyuna oyuna. Baktın mı verim alırsın. Ha. Sen koyuna bakarsan koyun da sana bakar. Baka. Eskiler böyle derlemiş. Kışın zor oluyormuş Şevki. Kışın her şeyin zorluğu var ya. Değil mi? Kışın... Kışın daha zor oluyor. Bu nereye bakarak. Çamur oluyor. Çamur bunun. oluyor. E sen sağım biliyor musun mu Sevgi? Sağımda yardım ediyor mu? Ediyoruz. Hayvan Biz maşallah. abimle. Ya abin kaç yaşında? 15, 16 o aralarda. 15, 16. İkiniz 90 koyun sayıyorsunuz mu? Sayıyoruz. Valla bravo Bir Şevki. Bir buçuk saatte tamam. Bir buçuk saatte. Allah bravo Şevki. Şimdi ya. sen, seni burada izleyenler var ya. Valla takdir edecek Şevki nasıl diyeceğim? İstanbul'a kaçın bu yana. <laughs> Gelin yerleşin. Böyle bir tarla alın. Kurun Barakadan evinizi. Değil mi? Kurun Barakadan evinizi. Yatın ee, kalkın. Valla sen... Mis gibi bak mis gibi doğa. Bak da karşılığa da. Tabi karşılığa da. Şu hangi dağ Şevki şurla? Bunu alaçalı diyoruz biz. Alaçalı. Böyle, heh, alaçalı. Şu ana şu arkadaki dağla Şu arkadaki. Sarıkaya öyle otur uyanın. Evet. Öyle. Yakın da Şevki buralara dağlara da gidip geliyorsun gezme. Boyunlarla çıkıyor mu dağlara? Dağlara çıkmıyoruz ya, bir şey yok. Şıkır şıkır daş. Şıkır şıkır daş, değil mi Bir bahar ne oluyor? Var mı senin yaşında akranında köyde böyle hayvancılık yapan? Yok. Yok, değil mi? Herkes biliyor oynuyor, kart oynuyor. <laughs> Herkes bisiklet biniyor. Evet, eline sopayı alan yok gene, değil mi? Yok. Vallahi atam balan kuş vurmasını biliyor o kadar. <laughs> vallahi şey Vallahi en güzeli Şevki senin ya havada vallahi ne kadar güzel.